Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali tüm hızıyla devam ediyor. Milyonerler Festivali'nin bu akşamki ikinci çekilişinde 5 artı bir bilenler ekstra 10 milyon Türk Lirası kazanacaklar. 5 artı 1 bilen çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler ekstra 10 milyon Türk lirasının sahibi olacaklar. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal Loto çekilişinde özel gördüğünüz gibi makinelerimizde 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Onur Resan, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Hasan Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteli imza etkili katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Evet çekilişe başlamadan önce çılgın sayısal loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın sayısal loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir bir de joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine milyonerler festivali kapsamında ekstra 10 milyon Türk Lirası daha kazanacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek bir 90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6, 5, 4, 3, 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda, kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 351.239.444 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda hemen saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız. Ve çılgın sayısal loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 31 sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 76. Makinemiz üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara 42. Sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 87. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Beşinci şanslı numara. 81 ve sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Altıncı şanslı numara. 65. Evet, makinemiz şimdi joker numarayı belirlemek üzere top yerine karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra 10 milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Ve makinemiz tarafından belirlenen joker numara 36. Evet gördüğünüz gibi ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet Superstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. 90 adet toplu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Ve makinemiz süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladım. Süperstar numarasına doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve süperstar numarası da belli oldu, 90. Evet gördüğünüz gibi makinelerimiz çılgın sayısal loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 31, 42, 65, 76, 81, 87, Joker numara 36 ve Süperstar numarası 90. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizleri bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Evet bizler çekilişimizi tamamladık. Acaba kimler milyoner oldu? Çekiliş sonuçlarını Milli Online.com'dan takip edebilirsiniz. Çılgın Sayısal Loto Milyonerler Festivali ile Haziran ayı boyunca garanti ekstra toplam 100 milyon Türk Lirası kazandırıyor. Şansınızı denemeyi unutmayın diyelim efendim. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecanla ortak olmak istiyorsanız sisalsans.com adresine girip oradaki seyirci olma kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.